Evet, Seda öğretmen.
Şimdi madene giriyorum. Geliyor musun?
Geliyorum ve görüyorsunuz aşırı dar.
Şu anda kömür madenin içerisindeyiz. Çok kısa bir mesafe var. Ayakta değiliz o yüzden. Sürünerek ilerliyoruz. Gerçekten madencileri anlamak için burada bulunmak çok farklı bir farkındalık oluşturdu. Burada bir ip var. Bu ip hizasında ilerliyoruz ki yönümüzü bulabilelim diye.
Sonra kömürü çektiriyorlar onunla ileri gidenler.
Evet, bunlar kömür. Bunlar on altı milyon yıl önceki bir ormandaki ağaçlar, bitkiler ve hayvan kalıntıları. Gerçekten inanılmaz. Sen neler hissediyorsun?
Çok rahat, çok güzel. Ben burada uyurum. Simsiyah, insan yok.
Yine mi uyuyorsun?
Çok temiz. Yani ben beğendim. Bir gideyim geleceğim.
Hadi bakalım.
Burada stop sign var ve burası dar. Ama çok güzel hepsi. Burada çalışıp dünyanın geçmişini görmek bence harika bir şey. Buradaki destekler demir. Tahta kullanmıyorlar yanar diye ama burayı müzeleştirmek için, sağlamlaştırmak zorundalar. O yüzden tahta koymuşlar. E, İkinci Dünya Savaşı'nda da Almanlar burayı ele geçiremediği için bomba atmışlar gemiyle gelip ve on altı yıl boyunca buradaki madenlerden biri yanmış, söndürememişler. Söndüğünü çıkan dumanların bitmesinden anlamışlar.
Ben o zaman geri geri gidiyorum canım.
Ben şimdi alayım, seni de çekeyim. Madenci doğmuş. <laughs> Hem öğretmen hem madenci.
Madenci doğdum. Gerçekten çok zor aşk.
Öğrencilere ne söylemek istersin? Bu kadar zorlu bir tünelden çıkıyorsun. <laughs>
Lütfen yenilenebilir enerji kaynakları bulun ve onları kullanın. Yenilenemez enerji kaynakları burada kalmaya devam etsin. <laughs> Kafayı çarptım. Yenilenebilir enerji kaynaklarının önemini bir kez daha söylemek istiyorum. Enerji kaynakları ikiye ayrılır. Yenilenebilir enerji kaynakları ve yenilenemez enerji kaynakları. Kömür de yenilenemez enerji kaynaklarından bir tanesidir ve karbon salınımı fazla olduğu için de çevreyi çok fazla kirletir, hava kirliliğine sebep olur. Ayrıca çıkarması da çok zor. O yüzden yenilenebilir enerji kaynakları olan güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, dalga enerjisi ve biyoenerji tabii ki.
Evet, bin dokuz yüzlerdeki elle çıkartılan, teknolojide yeni aletler olmayan madeni gezmiş olduk. Burası Svalbard'daki tek elle çıkartılan maden.
Evet, ve şu an kapalı.
Günümüzde de bir iki tanesi çalışıyor. Onlarda da yeni makineler var. Evet.
Gel sen de gel.
Şöyle atlayayım ben.
<laughs> Seversin. Buraya güle güle diyoruz.
Ver bakayım, göstereyim. Göstereyim. Hop.
Güzel bir farkındalık oldu. Gerçekten emekçi olan madencilere buradan çokça selamlar. Hayatını kaybetmiş olan madencilere ise ışıklar içerisinde uyumasını diliyoruz.